Merhaba YouTube, ben Ayça. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Marianna yemek takımımın bir de kahvaltı takımı varmış. Onu inceleyeceğiz bugün.
Onu edindik. Nereden edindiğimizi sormayın. Bir şekilde temin ediyoruz biz. Siz rahat olun. otuz altı parça. Ben internette gördüm. Çok hoşuma gitti. Kullanışlı olduğunu düşündüğüm bir ürün. Neler var bunun içinde Ayça?
Şimdi otuz altı parçanın içinde altı adet yirmi dört santim servis tabağı var. altı adet on beş santim tatlı tabağı var. dört adet on beş santim oval servis tabağı var. iki adet on dokuz santim oval servis tabağı, iki adet yirmi dört santim oval servis tabağı var. Bayağı bol servis tabağı kullanmışlar. <laughs>
Kaç tane? sekiz tane servis tabağı saydın.
Evet. dört adet sekiz santim mini kase var. altı adet çay bardağı, altı adet çay tabağı var.
Maşallah. Hadi o zaman kutumuzu açmaya başlayalım.
Evet. Gayet güzel. Hadi o zaman açalım. <clears throat>
<laughs>
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, hmm, I'd
Şu on beş santimlik pasta tabağı sanırım.
Tatlı tabağı
Tatlı tabağı. Evet, on beş santim.
on beş santim.
altı tane.
Evet. Bu şekilde.
Tekrardan. Yeni videolarda şöyle yapacağız arkadaşlar. Direkt birimiz alırken diğerimiz kutulayacağız. Çünkü çok uğraşıyoruz. Yani çok uğraştığımız için direkt bu şekilde yapmaya karar verdik.
Evet. Çok vakit alıyor.
Şimdi
Aa, çok güzel.
bu çay tabağı altlığı.
Evet.
Yok lan, ne çay tabağı altlığı? Öyle şey mi olur?
Çay bardağı altı.
Çay bardağı altlığı. <laughs>
<laughs> Çay bardaklarımız da burada. O zaman onları göstereyim.
Aynen. İçinden Paşabahçe çay bardağı çıkıyor. Klasik
Evet.
model.
Heybeli modeliymiş ama çok tatlı bence.
Heybeli modeli.
Ve tam oturuyor yani şu şekilde.
Evet.
Kaymaması için bence gayet güzel yapmışlar.
Şöyle gösterebilirim. dört adet şöyle
Mini sosluk kase.
sosluğumuz, reçelliğimiz, ne diyorsanız ondan çıkıyor.
Mini kase. Evet. Şu şekilde çok tatlı. Bunlar cappuccino rengi. Bunların da farklı renk modelleri var.
Çok rengi var, evet.
İnternet sitesinden bakabilirsiniz. <clears throat>
Şöyle alayım.
Ağzıma bir şey oldu.
Vitese mi atamadın? Korona.
<laughs> Ne koronası be, evden çıktığım var sanki. Işınlanarak geldim buraya da.
Sihirli Annem'deki gibi.
Evet, şimdi burada oval servis tabakları var.
Of of of.
Şu şekilde.
Şöyle iki adet hemen Terzi İbrahim ölçüyor sizler için. on beş santim şöyle.
Bundan dört adet var.
dört adet on beş santim. Bu ne bu ya? Zeytin koyarsın buna. Güzel olur ha bu, değil mi?
Evet evet, çok kullanışlı gerçekten.
Buna mesela ben direkt abi Kaymağımı koyarım.
Aynen, kaymak bal yaparsın.
E, zeytinimi koyarım, balımı koyarım. Çok güzel yani. Bir de şöyle e, çok derin değil ama çok sığ da değil.
Zeytinyağı sosluk yaparsın.
Güzel. Ben beğendim.
Aynen.
dört adet şöyle.
iki adet
iki adet hemen ölçüyorum Ayça Hanım. iki adet on dokuz santimlik.
on dokuz santim.
Yine sosluğumuz, işte servis tabağımız mevcut.
Bir de iki adet şu da yirmi iki miydi, yirmi dört?
yirmi dört santim. Hemen ölçelim artık, bundan sonra son.
Evet. yirmi dört santim.
Elimizde menzurayla geçiyoruz. yirmi dört santimlik iki adet de bu da bayağı güzel, böyle kızartmanı koy.
Evet. Patates kızartması olur, sigara böreği olur.
İşte ondan sonra böreğini koy. Atıyorum peynirlerini koy.
Sizin
Nasıl istiyorsan, ne istiyorsan koyabilirsin sevgili arkadaşım. Ve porselen.
evet, porseleni güzel gerçekten.
Porselen, evet. Biz Marianna'yı gerçekten fazla duyulmamasına rağmen çok seviyoruz. Eğer Marianna teyzemiz bizi duyuyorsa ona buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Ayrıca biz bu ürünü sevgili dostlar nereden aldığımızı size hemen söyleyelim. Galeri Kristal. Belli başlı A V M'lerde mağazaları da var. Biz internet sitesinden bunun siparişini geçmiştik. Ee, ve yanında bir hediyesiyle de geldi. Hediyesini de sizlere göstereceğiz. yirmi dört santimlik servis tabağına geldik. Bu yirmi dört santimlik servis tabağı biraz büyük. Yani bir kahvaltı takımı için büyük bir tabak bence.
Evet, biraz büyük ama tatlı tabağına göre bence ideal yani.
O tatlı tabağı değil ki.
Hayır, hani tatlı tabağı ufaktı ya.
He doğru <laughs> tamam.
O yüzden demek istedim.
Bu senin bir şey, bir dikkatini çekti mi? Bizim aynı servis tabağımız.
Evet, servis tabağımızın aynısı gerçekten.
Servis tabağımızın aynısını kahvaltı takımının
Ben tatlı tabağını da e, bizimki gibi olur diye düşünmüştüm.
cappuccino düşünüyordu.
Aynen, full cappuccino olur diye düşünmüştüm ama bu şekilde yapmışlar. Güzel olmuş bence.
Bence çok şık ve günlük kullanım için ideal. Abi ben turkuaz seviyorum ya. Lütfen şuradan birisi bana duyuyorsa bu takımın turkuazını alıp gönderirse çok sevinirim.
Ben almıyorum da.
Turkuaz çok seviyorum. <laughs> Mavi. Çok çok hoş. Evet, toplamda otuz altı parça olan bu kahvaltı takımımızı bu şekilde sizlere göstermiş olduk. Videonun belli başlı aralarına ve videonun sonuna bu ürünün fotoğraflarını koyacağız. Ee, böyle ne kadar çeşit var, nasıl dizilimleri oluyor, onların hepsini göstereceğiz size.
Evet.
Videoyu sonlandırmadan önce şu gönderilen hediyeyi de açalım.
Tabii ki. Hediye bence önemli çünkü güzel bir ürün yollamışlar.
Evet.
Ar Yıldız markasının üç parça tencere seti var burada. Ee, bu ürünlerle beraber zaten sadece bu ürünü yollamıyorlar aslında. Çay makinesi de var mesela yanında hediye olarak gönderdikleri. O seçeneği de var yani. Onu da seçebilirsiniz.
Ama fiyatı değişiyor değil mi?
Tabii ki fiyatlar değişiyor yani.
Yani hediye diyor ama yani şimdi şöyle bir şey var. Hediye diyorsan canım kardeşim ikisinin de fiyatını aynı yaparsın. Bunun, bunun hediyesinin fiyatı üç yüz doksan dokuz, çay makineli hediyesinin hediyesinin fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Yani bu biraz hediye olmuyor da işte fiyatını ondan çıkartmış oluyor. Yani. E, bu arada bunun içinden iki tane yirmi altı santimlik ürün çıkıyor. Bir tanesi tava, bir tanesi de tencere.
Öyle mi?
Evet.
Tamam,
Kapağı bayağı ağır.
Aa, rengi çok güzelmiş.
Baksana buralarında şöyle çatlağım var, bana böyle geliyor.
Yok, o çatlak değil de yani birleşim yeri olduğu için camın.
He, birleşim yeri. Camın birleşim yeri, evet.
Evet. Oraya zaten e, şey gelecek. Kapağı tut tutamacı gelecek.
Kapağı geldi. Tut tutamacı.
Şu şekilde Ay Yıldız'ın rengi çok güzelmiş.
Rose gold değil mi?
Bunu seçebiliyor muyuz yoksa kendileri mi yolluyor?
Kendileri yollamışlar. Bence cappuccino özel.
Karnıyarık, karnıyarık tenceresi <laughs> diye geçiyor.
<laughs> İçindeki malzemeyi beğendin mi sen? Bana bir hafif geldi birazcık.
Evet, hafif bir tencere açıkçası.
Ürün hafif bir. Yani çok tencere şey premium.
Yani, yani kötü diyemeyiz. Zaten Ay Yıldız markası güzel bir marka ama çelik tencereleri daha çok öneriliyor.
Bu ne?
Öneriliyor ne ya? Çelik tencereleri daha çok öneriliyor.
Ama bu bayağı tavaya göre birazcık derin ha bu.
Evet, derin ve bence bu kullanışlıdır yani gerçekten.
Çok hafif ya.
Ama evet, hafif birazcık gerçekten.
Baksana.
Tamam, sakin ol. Her şeyi niye vurmak zorundasın ya?
Alüminyum. Nasıl her şeyi nasıl bulmak zorundasın?
Her videomuzda bir şeye böyle çok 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 vuruyorsun.
Sen der videoda düşürüyorsun.
Hayır, sen düşürüyorsun her videoda.
Sen de düşürüyorsun.
Ya ben böyle değildim arkadaşlar. Hep İbrahim sayesinde oldum ya. Benim sesim çıkmazdı hiç.
He, ben de bunu şeyden buldum. Hastanenin morgundan. Ölüydü çünkü hiçbir şey yaptığı yoktu.
Evet, ben normal işe gidip eve dönen, kendi hayatında böyle bir insandım yani.
Koy koy hadi. Kendi özel hayatımızı başka videolarda anlatırız.
Ay. Evet.
Kısacası biz bu kahvaltı takımını otuz altı parça olduğu için ve kullanışlı olacağını düşündüğümüz için temin ettik.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Before the memory's gone, I remember you. You left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember. I remember you. You left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember.
When I close my eyes, I can almost see it. Mm. When I take a breath, you fill up my lungs. Yeah. And if my mind worked backwards just for a minute, uh, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you. You left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. You make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember. I remember you. You left my spirit. With you high is all I feel.